Bir varmış bir yokmuş evvel zaman içinde. Bir varmış bir yokmuş.
Herkese merhaba. Ben Rabia Sena Karakaşoğlu, İsmail Arız İlkokulu iki G sınıfı öğrencisiyim. Bugün sizlere Güvercin Karınca masalını anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Zaman zaman içinde, kalbur saman içinde, deve tellal iken, horoz imam iken, banda berber iken, babam kaşıkta, annem beşikteyken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, annem düştü beşikten, alnını yardı eşikten. Uzak diyarların ormanlarının birinde bir güvercin bir de karınca yaşarmış. Bir gün güvercin gökyüzünde uçarken çok susadığını fark etmiş ve uçup dere kenarına inmiş. Tam su içecekken bir ses duymuş. İmdat, imdat, boğuluyorum diye. Sonra eğilmiş bakmış dereye. Bir de ne görsün? Ufacık bir karınca. Karıncacık su içerken dereye düşüvermiş. Güvercin buna kıyamamış ve gagasıyla bir çöp alıp karıncanın olduğu yere atmış. Karınca da can havliyle çöpe tutunup karaya çıkmış. Karıncacık güvercine teşekkür edecekken o da ne? Bir avcı gelmiş. Avcı güvercini görüp demiş ki, "Oo, ne güzel bir av." Hemen silahını çıkarmış ve nişan almış. Bunu gören küçük karınca avcıya doğru koşmaya başlamış. Avcı tam hedefini vuracakken bizim küçük karınca avcının ayaklarının ayaklarının ara, arasına girip topuğunu ısırıvermiş. Avcı da "Aa, bu ağrı da nereden çıktı?" demiş. Bu çığlığı duyan güvercin de pır diye uçuvermiş uzaklara. Avcı da o gün eve eli boş dönmüş. O gün karınca da güvercinin yaptığı iyiliğinin altında kalmamış. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatana, diğeri dinleyenlere. Sonuncusu ise masalın kahramanlarının başına. Görüşmek üzere.